Hiç fırçalayacak halim yok.
Sakin ol, konuşma işini bana bırak. Ne var?
Oğlum ben çok kötüyüm. Gel al beni buradan.
Neredesin?
Ali?
Gitmem lazım benim.
Selin. Nereden geliyorsun küçük hanım?
Ali geldiğinde anlatacak size. Merak edecek bir şey yok. Rana teyzeciğim ben çok yorgunum. Sonra konuşsak olur mu?
Hayır efendim. Şimdi konuşacağız. Ve sen anlatacaksın, Ali değil.
Bıraksanıza kolumu ya.
Gece eve gelmemek ne demek Selin? Bana bunu açıklar mısın? Üstelik içip içip kendini sarhoş etmişsin.
Biz kötü bir şey yapmadık. Bırak beni.
Yüzüme bak! Seninle konuşuyorum.
Ne bağırıyorsun ya? İyi değiliz, görmüyor musun?
Hiçbirimiz iyi değiliz. Herkes aynı şeyi yaşıyor. Bundan sonra benim dediğimin dışına çıkmayacaksın. Bu evden benden izinsiz tek bir adım dahi atmayacaksın.
Abla?
Sen benim annem değilsin. Bana karışamazsın.
Senin annen şu anda burada değil. Benim dediğimi yapacaksınız. Ne siz ne de anneniz bu aileyi bir daha lekeleyemeyecek. Anlaşıldı mı?
Ne diyorsun be sen? Kim lekeliyor bu aileyi? Sen benim annem hakkında tek laf edemezsin, tamam mı?
Ay sakin olun Selin'cim, bak sen de biraz saygılı ol ama.
Sen karışma ya. Ben nerede saygılı olup olmayacağımı iyi bilirim.
Selin, sesini yükseltme, seni uyarıyorum.
Yükseltirsem ne olur? Yükseltirsem ne olur? Siz benim annem hakkında tek kelime edemezsiniz. Hiçbiriniz annemin yarısı kadar insan değilsiniz. Allah sizi kahretsin.
Kes sesini!
Allah hepinizin belasını versin.
Abla sen ne yaptın? Vurdun kıza.
İnci lütfen. Lütfen beni yalnız bırak. Savaş.
Onu sen öldürmedin.
Hastasın sen.
Ben hasta değilim. Ben hasta değilim.
Melisa kendine bir şey yaptı diye düşünüyorum ben.
Aşağılık köpek. Hastasın işte. O insanlar senin yüzünden öldü. Senin yüzünden ölmediler mi? Senin yüzünden ölme. Sen öldürdün. Sen öldürdün. Katili sensin. Sensin.
Bana her şeyi anlatacaksın anne. Her şeyi. Ama sormaya cesaretim yok ki. Sormaya cesaretim yok.
Ne demek vurdu ya? Ben hala inanamıyorum. Selin nasıl vurur o cadı sana?
Ya abla gidelim. Ya istemiyorlar bizi, konuşurken duydum.
Bir dakika bir dur. Gidelim falan yok öyle. Önce hesap verecek bana.
Hesap mesaf vermeyecek Nazlı.
Ne demek hesap sormayacaksın ya? Ben var ya göstereceğim ona gününü.
Nazlı. Ya ben artık kaldıramıyorum. Ya sen benim ikizim değil misin? Ya siz neden beni dinlemiyorsunuz? Benim size ihtiyacım var. Annemi geri istiyorum ben.
Ben de. Her şey çok kötü.
Kıyamam ben bize ya. Ben annemi çok özledim.
Nazlı. Gidelim buradan.
Nereye gideceğiz?
Bilmiyorum. Ama lütfen buradan gidelim.
Gidelim ablacığım.
Tamam. Tabii ki gideceğiz. Burada duracak halimiz yok ya. Of yeter. Mıymıylanmayalım artık. Biz güneşin kızlarıyız. Kimseye ihtiyacımız yok bizim. Toparlanın. Gidiyoruz.
Anlatmayacak mısın?
Geldiğin için teşekkür ederim.
Anne, seni ıssız bir yerde tek başına ağlarken buldum. Yol boyunca da ağlıyorsun. Ne yaptın? Cevap vermeden bırakmayacağım seni.
Ali ben çok kötü bir şey yaptım.
Tamam, söyle ne yaptın?
Sen de sevmiyorsun beni. Çok kızdın sen bana değil mi?
Anlat artık!
Babanın kaçmasına yardım ettim.
Babamı oradan mı çıkardın?
Orada olmasına dayanamadım. Ama o beni bırakıp gitti.
Sen delirmişsin. Sen delirmişsin. Sen delirmişsin.
Ne yapıyorsun?
Polisi arıyorum.
Hayır, ne olur arama.
Nasıl arama?
O beni bırakıp gitti zaten. Geri gelmez, korkma.
Halamları arayayım bari bir.
Olmaz. Ali ne olur bana yardım et. Bak şimdi sen halanı ararsan bunu benim yaptığım ortaya çıkar sonra. Bırak oğlum. Bırak kendi yoluna gitsin. Mavi, beni eve götür ne olur.
Manyaksınız, yemin ederim manyaksınız.